Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir modelden bahsedeceğim size. Harika güzel bir model. Bakın şu şekilde. Yine güzel harika bir yeleğimiz var. Eteğimiz bu şekilde üçgen. Yine aynı şekilde yırtmaçlı, yandan yırtmaçlı ve koltuk altı, koltuk kesimi bu şekilde, yuvarlak yaka, harika bir yelek arkadaşlar. İnşallah Allah izin verirse, dediğim gibi sipariş alıyoruz ve sipariş çalışıyoruz. Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz. Menekşeli 9590 kanalımın altına linkini yazacağım inşallah. Hemen ben anlatmaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane kenar ilmeği örüyorum. İki tane ters ilme örüyorum. Bir, iki tane düz örüyorum. Bu sondaki iki ilmeği sağa doğru arkadan girerek bir kesim yapıyorum. Başına atıyorum, bir tane düz örüyorum. Tekrar başına atıyorum. İlmenin yönünü çevirerek sola doğru bir kesim daha yapıyorum. Tekrar aynı şekilde iki tane düz, iki tane ters. Burada bir ajurumuz var. Şu giden ajur. İki ilmeği bir ederek kesiyorum, başına atıyorum. Tekrar bir tane ters örüyorum. Bir, iki tane ilme örüyorum. Bir de kenar ilmeği. Arkada ise bir önceki videomda bu ajuru göstermiştim. İki tane düz. Bu sağdaki arkada da önde de aynı şekilde olacak. Gelen ilk ilmeği, arttırmış olduğumuz ilk ilmeği ters olarak örüyoruz. Başına atıyorum. Yandaki ilmeği ters örüyorum. İki tane düzüm var. İki düzden sonra ana modelimiz 9 ilmeden oluşuyor.
Bu şekilde. Kenarlarda ise 9 artı 2, 9 artı 1, isterseniz 1 koyabilirsiniz ama 2 güzel oluyor. Şu şekilde göstereyim size arkasını. İçi de bu şekilde. Arkası da çok güzel. Evet, tekrar ön yüzdeyim. Yine iki tane tersim var. Bir tane düz örüyorum burada. İlmeğimi yine arkadan girerek sağa doğru bir kesim yapıyorum. Başına atıyorum. 1 2 3. Tekrar başına atıyorum ve bu sefer sola doğru bir kesim yapıyorum. Bir tane ilmem kaldı burada. İki tane ters örüyorum. Yine aynı şekilde hemen arttırdığım ilmeğiyle bu sağdaki ilmeği ikisini bir ederek kesiyorum. Başına atıyorum. Diğer ilmeği örüp dönüyorum. Arkadan da aynı ilmelerimiz geldiği gibi bu ajur modeli hem arkada hem önde aynı şekilde örülüyor. Bu sağdaki ilmeğiyle yanındaki arttırdığım ilmeği örüyorum. Başına atıyorum. Diğer ilmeği de örüyorum. Diğerlerini tersi ters, düzü düz olarak öreceğim. Bu şekilde 1 2 ilmek, 2 düz, kenar ilmeğim ve tekrar ön yüzdeyim. 2 tane tersim var. Burada bir tane ilmek alacak. İkisini bir edip kesiyorum. Başına atıyorum. 1 2. Şu ortadaki giden düzü terse çeviriyorum. Ters oldu bakın. Tekrar iki tane düz örüyorum. Başına atıyorum. Burada ilmelerim, bir tane ilmem kaldı. Kestim, bitirdim. Birer tane ilmeğe düşürdüm. Aynı bu şekilde ikisini bir edip kestim, başına atıyorum, örüyorum. Arkada aynı işlemi yapıp Evet, tekrar ön yüzdeyim. 2 tane ters, bir tane düz örüyorum. Tekrar arttırıyorum. Bir tane düz ördüm. Bu 2 ve 3 şu ortadaki tersin yanından ip ilmemin yönünü çevirerek kesiyorum. Burada sürekli 2 tane ilmem olacak. 7 tane ajur oluncaya kadar buradan sağdan sola doğru bir kesim yaptım. Sol tarafta ise soldan sağa doğru bir kesim yapıyorum. Yani içe doğru bir kesim yapıyorum. Tekrar başına atıyorum. Düz örüyorum. Buradaki ilmem düz olarak gidecek. Ajurumu örüyorum. Arkadan örüp geleceğim. Evet, tekrar ön yüzdeyim. Bir tane aynı işlemi yapıyorum. Başına atıyorum. Bir tane düz örüyorum. Yanındaki iki ilmeği sol tarafa doğru bir kesim yapıyorum. Ortadaki ilmeği ters örüyorum. Diğer taraftan soldan sağa doğru bir kesim yapıyorum. Bu sağdan soldan bu ortadaki ters ilmenin kenarlarından içe doğru kesim yapıyorum. Başına atıyorum. 1 2 ters ördüm. Tekrar başına atıyorum. Terslerimi örüp dönüyorum. Tekrar aynı şekilde tersim düzüm, başına atıyorum. Bir tane düz örüyorum. İlmemin yönünü çevirip sola doğru bir kesim yapıyorum. Ortadaki ilmeği ters olarak örüyorum. Diğer bu iki ilmeği sağa doğru kesim yapıyorum. Arttırdığım ilmeği düz olarak örüyorum. Başına atıyorum. Tekrar düz. Burada arttırıp bu taraftan kesiyorum. Ajurumu örüp döneceğim.
Evet. Kenardaki terslerim, düzüm, tekrar arttırıyorum. Bir tane düz örüyorum. Şu kesimim 4 tane olacak. 1, 2, 3, 4 oldu. Buradaki ajurum 7 olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve bu 7. ajurum, son ajurum. Düz olarak ördüm. 2 ters, ikisini bir edip kesiyorum. Başına atıyorum. Arkadan örüp geleceğim. Evet, bakın modelim bayağı belirlendi oldu. Evet. Şimdi şu tabandaki işlemin aynısını yapacağız. Modelimiz bitti. Arkadan örüp geldim. 1, 2, 2 tane ilmeği düz ördüm. Bu tarafa kesim yapıyordum. Şimdi tam tersine yapacağım. Soldan sağa doğru keseceğim. Arttıracağım. Bu ters olarak ördüğümüz ilmeği düze çevireceğim. Tekrar başına atacağım ve sağdan sola doğru bir kesim yapacağım. Diğer ilmelerimi düz olarak örüyorum. Hemen tekrar anlatayım. Arkadan örüp geldim. 2 tane düz. Bu sola doğru kesim yaptığım yeri tam tersine çevirdim. Sağa doğru bir kesim yaptım. Arttırdım. Buradan artmayı bıraktım. İçten arttırdım. Buradaki ters ilmeği düze çevirdim. Aynı buradaki işlemi burada da yaptım. Şimdi arkadan aynı şekilde örüp tersi ters düzü düz olarak örüp geleceğim. Şimdi bir model bitti. İkinci modelin tabanını kurdum ve düz ördüm. Şimdi ikisini bir ediyorum. Kesiyorum. Sağa doğru kesiyorum. Başına atıyorum. 1, 2, 3. Ortada bir ilmeğim vardı. 3 ilmek oldu. Şimdi tekrar başına atıyorum. Yandaki iki ilmeği bir edip sola doğru bir kesim yapıyorum. Tekrar örüyorum. Bakın burada 1, 2 tane ilmeğim kaldı. Aynı şekilde burada da 2 ilmek kaldı. Başına atıyorum. İlmelerimi örüp arkadan aynı şekilde örüp geleceğim. Ajurumuz bu şekilde bakın.
Tekrar örüyorum. 1, 2 tane tersim. Burada iki tane ilmem kalmıştı. Bu iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Bir tane ilmem kaldı. Bakın şuradaki aynı işlem. Tekrar başına atıyorum. 1, 2. 2 tane düz örüyorum. Bu ortadaki ilmeği tekrar yeniden terse çeviriyorum. Ters olarak örüyorum. 2 tane düz örüyorum. Bir tane arttırıyorum. Bu iki ilmeği bir edip sola doğru kesiyorum. Buradaki ajurumuzu yapıyorum. İkisini bir ettim, kestim, tekrar başına attım. Yandaki ilmeği ters olarak örüyorum. Hem arkada ters örülüyor şu kestiğimiz ilmeler, hem önde. Evet. Bu şu ilmenin yanından kesim yapıyorduk. Şimdi bunu bıraktık. 1, 2 tane düz örüyorum. Hemen şu terse çevirdiğim ilmenin yanından ikisini bir edip ilmelerin sağa doğru kesiyorum ve arttırıyorum. Ortadaki ilmeği yanlış yaptım, evet. Tekrar söylüyorum, burayı şaşırdım çünkü. Şu kesmiş olduğumuz aynı şekilde yanından arttırıyorum. Bir tane düz örüyorum ve içe doğru kesim yapıyorum. Ortadaki ilmeği ters örüyorum. Yandakini sağa doğru kesiyorum. Bu şekilde 4 tane kesim yapacağız. Tekrar düz ördüm, başına attım ve bu bir ilme şuradaki ajurumuz 7 oluncaya kadar sürekli bu şu ilmenin yanından arttıracağız. Ortadaki terse doğru keseceğiz. Sağ tarafı sağ, sol tarafı sola doğru keseceğiz. İkisini bir ediyorum. Ben de şaşırabiliyorum arkadaşlar.
Evet, yine ön yüzdeyim. Düzümü ördüm, başına attım. Bir tane daha düz örüyorum. Bu iki ilmeği, sondaki iki ilmeği sola doğru kesiyorum. Ortadaki tersi ördüm. Tekrar sağa doğru bir kesim yapıyorum. Bir düz örüyorum, başına atıyorum. Sondaki düzü de örüp iki ters ajurum, başına atıyorum. Bu şekilde 4 defa kesim yapacağım bakın. 1 2 3 4. Şimdi 1 2 tane kesim yaptım. 2 tane daha kesim yapacağım. Evet. Şöyle göstermek istiyorum. Burası arka yüzü. Bu arkadan düz olan ilme, ortadaki kenarlardan yanından kesme yaptığımız ortadaki şu ters ilmemiz. Kaç tane ajurumuz oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane ajurumuz oldu. Şimdi iki modelimiz tamamlanmış bulunuyor. Ve üçüncü modelin tabanını kuracağım. 7 tane ajurumuz olduktan sonra şu yandan 3 tane buradan ortadan kesim yapıyoruz. Şu orta kısımdan 4 tane de bu ilmeği terse çevirdikten sonra 4 tane de bunun yanından kesme yapıyoruz. 2 tane ters, 1, 2 tane düz ördüm ve buradan sağa doğru bir kesim yapıyorum. Başına atıyorum. Ters olan ilmeği düze çeviriyorum. Tekrar başına atıyorum. Yanındaki iki ilmeği sola doğru kesiyorum. Ve 1, 2 ilme daha düz örüyorum. Toplamda 3 tane düz ilmem olmuş oluyor. Modelimiz sistemini anladıktan sonra kolay bir model. Çok zor bir model değil. Ve çok gösterişli bir model. Evet arkadaşlar, modelimizin tabanı bu şekilde vuruluyor. Şuraya kadar isterseniz göstereyim ben. Yandaki iki tersimi ördüm. Bir tane düz örüyorum. Bu iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Tekrar başına atıyorum. Bir olan ilmem 3 oldu. 1, 2, 3. Tekrar başına atıyorum.
Ajurumu örüp evet arkadaşlar, yine ön yüzdeyim ve iki ilmeği bir edip kesiyorum. Sürekli bu ilmenin, kestiğimiz ilmenin yanından artacak, başka yerden artmayacak. Yine arttırdım, kestim ve arttırdım. Bir, iki tane ilmeği düz örüyorum. Bunu düze çevirdiğim bu ters ilmeğimizi tekrar yeniden terse çeviriyorum. Ve tekrar iki tane düz örüyorum. Başına atıyorum. Sondaki bu iki ilmeği kesiyorum. Sola doğru kesiyorum. Ve modelimiz ortadaki bu ilmeler, şu ajurumu bitireyim. Evet, arkadan dönüp tekrar geleceğiz ve 4 defa 1 2 3 defa buradan kesim yaptık. 4 defa da şu terse çevirdiğimiz ilmenin kenarından kesim yapacağız. Normalde 7 tane ajurumuz oluşacak. Bakın bu şekilde. Modelimiz bu kadar kolay ve basit. Evet arkadaşlar, örecek olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Instagram adresim menekşeli9590. Siparişlerinizi oradan verebilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olduğu zaman oradan da bana yazabilirsiniz. Bana destek olup kanalıma abone olduğunuz için de size ayrıyeten teşekkür etmek istiyorum. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.